Merhaba, ben Zeynep. Biyomedikal Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Sunumumda biyotelemetri hakkında size biraz bilgi vereceğim. Ee, biyotelemetrinin ne olduğuna geçmeden önce telemetrinin ne olduğuna bakalım. Çünkü telemetri biyotelemetrinin bir üst bölümü oluyor. Yani biyotelemetri telemetrinin, telemetrinin bir alt dalı. O yüzden ilk önce telemetrinin ne olduğuna bakalım. Ee, telemetri sözcük anlamı olarak uzaktan izleme anlamına gelmektedir. Yani bir işlemin, bir sistemin, bir bölümünün, kısmının, ulaşılamayan bir kısmının kablo, uzaktan olarak kablolu ya da kablosuz olarak izlenmesi, daha sonra kaydedilmesi ve kontrol edilmesi için kullanılır. Birçok modern telemetri sistemleri, telemetri verilerini almak ya da iletmek için G S M ağları ve S M S'leri kullanmaktadır. Telemetri sensörleri, tele-, iletim yolu, görüntü, kaydetme ve kontrol aygıtları telemetri deyince aklımıza gelen şeylerdendir. Telemetriyi son yıllarda daha çok duymaya başlasak da, mesela on yıllık, yirmi yıllık gibi düşünsek de aslında on dokuzuncu yüzyıla kadar kökeni dayanıyor. İlk telemetri ile veri alışverişi bin sekiz yüz kırk beş yıllarında Rus Çarı'nın Kışık Sarayı ile Genelkurmaylık arasında gerçekleşmiştir. Ee, telemetrinin çalışma özelliklerine bakarsak, radyo data modemleri aklımıza gelir ilk olarak telemetri deyince. Yağmur, kar, fırtına gibi doğa olayları, sinyalleri almakta zorluk çektirebilir. Bize bu konuda biraz sıkıntı yaşatabilse de minimum yüz kilometre kadar, hayır minimum yüz kilometreden başlayarak bilgi almaya başlarız. Yani haberleşmeyi sağlayabiliriz. Telemetri uygulamaları genellikle kablosuz olmakla birlikte optik hatlar, enerji hatları, hatları, analog telefon hatları, sayısal telefon hatları, kızılötesi ve ses dalgaları olarak iletişime de geçirilebilir. Telemetri sisteminin uygulama alanlarına bakacak olursak, meteoroloji, savunma ve uzay kaynakları keşfi. Savunma zaten telemetri deyince aklımıza ilk gelen alanlardan biri. İnsansız hava araçları ve savaş uçaklarında. Daha sonra yaz ve gaz endüstrisi, roket bilimi, uzay bilimleri, insanlı ya da insansız uzay görevlerinde e, kullanıyoruz. on milyar kilometreye kadar bilgi alışverişi sağlayabiliyoruz. Tıp ve sağlık zaten biyotelemetri bunun alt içine giriyor. E, özellikle koroner yoğun bakımlarda biz telemetriyi kullanıyoruz. Sonra hasta e, monitörlerinin, çoklu hasta monitörlerinin izlenmesinde kullanıyoruz. E, motor yarışlarında kullanıyoruz. Balıkçılık ve vahşi yaşam araştırma yöntemleri. Özellikle son yıllarda bu önemli bir rol oynuyor telemetri. Çünkü e, nesli tükenmekte olan hayvanların izlenmesinde, korunmasında ve hareketlerinin tespit edilmesinde biz bunu kullanıyoruz son yıllarda ve koruyoruz böylece hayvanları. Sonra tarım var. Tarım da çok önemli artık teleme-, telemetrinin içinde tarım da önemli. Çünkü, e, toprağın verimi, suyun verimi, havanın sıcaklığı vesaire şeylerle biz, e, bitkilerimizin, meyvemizin, sebzemizin daha sağlıklı ve daha verimli olmasını sağlıyoruz. Daha sonra bir de enerji sağlama alanında kullanıyoruz. Biyotelemetri yöntemlerine geçersek artık, biyotelemetrinin ne olduğuna geçersek, uzaktaki bir fizyolojik parametrenin ölçümüdür. Uzak işlem birimleri elde ettikleri bu işlemleri detaylı işlemlerden geçerek değerlendirirler. Ee, burada basitçe verilmiş bir şema var telemetri ile ilgili. Ee, ilk önce fiziksel değişken, yani hastadan çıkıyor sinyaller ve dönüştürücüye, yani hastanın üzerindeki örneğin bir holter cihazı vesaireye bu bilgiler geliyor. Dönüştürücü, oradan işaret koşullandırıcıya ve vericiye gidiyor. Daha sonra bilgiler iletiliyor, yani iletim hattı, iletişim hattı üzerinden bilgiler iletiliyor hastaneye. Hastanedeki bilgisayarlar alıyor. Daha sonra işaret işlemesi oluyor ve kullanıcı, yani bilgisayardaki verileri artık doktor ya da hemşire kim kullanacaksa kullanmaya başlıyor, almaya başlıyor. Hekimlerin arzu ettiği bilgilere bakarsak, hekimler elektriksel işaretler ve elektriksel olmayan işaretler olarak istedikleri bilgileri ikiye ayırabiliriz. Elektriksel işaretleri örnek verirsek E K G, daha sonra E M G, E E G gibi testleri, uygulamaları örnek verebiliriz. Elektriksel olmayan işaretlere bakarsak, vücut ısısı, daha sonra insan hareketleri, kan akışı, gaz akışı gibi şeyleri uzaktan, yani telemetri ile inceleyebiliriz. Burada yine basit bir şema verilmiş. Ona bakalım. Ölçülen bir hasta var. Daha sonra algılayıcı, bunlar hep cihazda olan şeyler. İşaret şekillendirici, işaret işleme, veri göstergeleri, veri haberleşmesi, veri depolaması ve en son etkileyici ve yeniden kişiye, ölçülen kişiye geri dönüyor. Hekim neyin ölçülmesini ister? Hücrelerdeki oksijen ve gıda yoğunluğunu, kan akışı ve hacimlerdeki değişimi, kan basıncını, en son olarak da elektrokardiyogram ve nabzın ölçülmesini ister. Bu dört maddeye bakarsak son maddenin, yani E K G ve nabzın ölçülmesi diğerlerine oranla daha sağlıklı sonuçlar veriyor bize. Ee, hareketli hastalardan alınabilecek fizyolojik bilgilere bakalım. Hareketli hastadan kastımız aslında yani hastane içerisinde olmayan, normal hayatında, günlük yaşamına devam eden hasta. Ve onlardan kaslarla ilgili E M G ölçümlerini alabiliriz uzaktan. Daha sonra E K G'lerle ilgili nabızlar elde edebiliriz. Fonokardiyogramlara kolaylıkla ulaşabiliriz. Kan basıncı dolaşımının ölçülmesini yapabiliriz. Yani tansiyon vesaire ölçülmesini biz kullanabiliriz.
Yani bu fizyolojik bilgileri elde edebiliriz. Daha sonra kalp ve dolaşım sistemleriyle ilgili değişkenler hareketli hastalarda en sık ölçülen değişkenlerdendir. Hareketli hasta izlemenin etkin olduğu alanlara bakarsak, nasıl, nabız düzensizlikleri, epilepsi krizleri, keçe tansiyonu gibi düzensiz olaylarda bu telemetri yöntemi etkin oluyor. Daha sonra günlük hayatımızda gece, gündüz, iş, özel hayat stresi gibi stres yönetiminde biz bunu kullanıyoruz. Ee, rehabilitasyon mühendislikleri ya da hareketli insanları izlememizde de kullanıyoruz. Daha sonra e, koruyucu hekimlik olarak beyaz önlük fobisi olan insanlara, yani hemşire doktor fobisi olan insanların onları gördüğünde kalp atışları ya da değerleri değişebiliyor. Onları daha sağlıklı sonuç alabilmek için onlardan bu telemetriyi kullanabiliyoruz. Ve kronik hastaların tedavisi ve yaşlıların izlenmesinde biz biyotelemetriyi kullanıyoruz. Sistemin ana bileşenleri algılayıcılar, işaret koşullandırıcılar, iki ulaşım ve çoğullama ve üç alıcı ve göstergeler. Alıcı ve iş, algılayıcılar ve işaret koşullandırıcılar sonuçta bunu bir insan taşıyor ve e, normal hayatına devam etmesi gerekiyor. Bu yüzden ağırlıkça hafif olması, görüntüsü rahatsızlık verici olmamalıdır. Bu yüzden düşük güçle çalışan piller kullanılmalıdır. Çoklu iletişim yöntemleri var. Bunlar üç ana teknik kullanılmaktadır. Frekans bölmeli çoklu, atış, çoklu ulaşım, zaman bölmeli çoklu ulaşım ve kod bölmeli çoklu ulaşım. Son olarak da alıcı ve göstergeler. İletişim hattının diğer ucundaki alıcılar iletilen işaretleri alır ve demode eder. Bu daha sonra işaretler işlenir ve işaretler sonra değerlendirilmek veya kullanılmak üzere kaydedilirler veya işlenerek yorumcuya sunulurlar, yani doktora sunulurlar. Biyotelemetrik ölçümlerin zorlukları. Ee, bu ölçümleri alırken elbette zorluklar yaşıyoruz. Çünkü birebir kabloyla ölçülmeyen şeyler, uzakta bir e, hastayla has, hastane arasında bir mesafe var. O yüzden bazı zorluklar ve sıkıntılar çekiyoruz. Bunlar enerji kaynağı kaynakları, hastanın gözlem dışı olması, yorumlanacak bilginin çokluğu ve iletişim hatalarından bahs- olabilir. Mesela enerji kaynaklarının altında düşük enerjili sistemler, düşük yüksek kapasiteli ve güvenilir doldurabilen piller ve R F enerji has hasatlama denilebilir. Hastanın gözlem dışı olmasına da e, hastadan alınacak fiziksel hareket bilgileri ve ses kayıtları, yorumlanacak bilginin çokluğuna da e, veri indirgeme yöntemleri, sıkıştırmalı algılama, iletişim hatlarının yoğunluğuna da optik telemetri ve bilişsel radyo telemetri diyebiliriz.
Ee, Benim söylemek istediklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, telemetri günlük hayatımızda önemli bir yere sahip. Özellikle sağlık, savunma ve bilimsel anlamda birçok yerde kullanıyoruz. O yüzden ben bu konuyu seçmek istemiştim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Benim diyeceklerim bu kadardı. Teşekkürler.